Avrupa Birliği İstatistik Ofisi'nin iki bin yirmi verileri açıklandı. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye, o geçtiğimiz yıldan bugüne acaba evler ne durumda? Avrupa Birliği efendim bu yapmış olduğu araştırmada Türkiye'de halkın yüzde kırk ikisi kiracı iken yüzde elli sekizi ise ev sahibi. Yapılan araştırmalar bunu ortaya çıkardı ve ev fiyatları son bir yılda en fazla Türkiye'de arttığı dile getirildi. Avrupa Birliği Ofisi'nin yapmış olduğu e, araştırma ve açıklamalara istinaden dile getiriyoruz. Ve iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yıllarının ilk çeyreği arasında Türkiye'de ev fiyatları yüzde yirmi dokuz nokta iki artış gösterdi. Evet, gerçekten e, bunu emlakçılar da her zaman söylüyor. Sivas'ta ev fiyatları, Sivas'ta olduğu kadar da birçok şehirde tabii seksen bir vilayette de ev fiyatlarındaki artış e, göz önünde. Yani o yüzden e, bunlar tabii ki hayatımızda önemli. İnsanlar ev çok önemli değil mi? Gerçekten e, insanların başını sokabilecekleri bir e, evlerinin olması herkesi öncelikle mutlu ediyor. İstatistikler ve açıklanan rakamlar, onlar da şu anda ekranlarımıza hemen getirdik. Yani konuyu detaylı bir şekilde böyle e, görün istiyoruz sevgili izleyenlerimiz. Allah tabii ki öncelikle kiracılara yardım etsin diyoruz. İşte Avrupa'da son bir yılda ev fiyat artışı iki bin yirmi iki bin yirmi bir ikinci çeyreği arası e, Türkiye başı çekmekte. yüzde yirmi dokuz nokta iki ile, yani en üst sırada biz yer alıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Ülke olarak gerçekten rakamlar bir hayli fazla. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi iki bin yirmi verilerini bu şekilde paylaştı ve en fazla kiracının yaşadığı ülke yüzde elli ile Almanya. Bu ülkeyi iki kişiden biri kiracı durumunda gösteriyor. Almanya'da Eylül iki bin yirmi birde federal seçimlerde birlikte Berlin'in şehirde gayrimenkul şirketleri tarafından yönetilen ve kiraya verilen yüz binlerce konutun kamulaştırılması için düzenlediği referandumdan evet oyu çıkmıştı. Ve Avrupa kiracı oranının en yüksek olduğu ülke ise yüzde elli sekiz ile İsviçre. Bu ülkede kendi evinde yaşayanların oranı sadece yüzde kırk iki sevgili izleyenlerimiz. Türkiye ise kiracı oranında Avrupa'da dördüncü sırada görünmekteyiz. İşte Türkiye Avrupa ülkeleri içinde kiracı oranlarının en yüksek olduğu dördüncü ülke durumunda. Türkiye'de halkın yüzde kırk ikisi kiracı iken yüzde elli sekizi ise ev sahibi konumunda sevgili izleyenlerimiz. Bu da gerçekten ev fiyatlarının artış gösterdiğini, arttığını, bunu da tabii ki e, vatandaşların efendim e, bu konuda bu konuda ev sahibi olmak için artık çok zorlandığı da bir gerçek. İşte istatistiklerde görmektesiniz. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi'nin iki bin yirmi verileri bu şekilde açıklandı. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi birin sonuna kadar ikinci çeyrek kısmında yapılan araştırmalarda rakamlar bunları göstermekte. Biz de sizlerle hemen bunların detaylarını paylaştık. Ve bu açıklamalar içerisinde tabii ki ev fiyatları son bir yılda Türkiye'de artış gösterdiğini de yine Avrupa Birliği'nin işte açıklamış olduğu veriler bu yönde. Türkiye'de halkın yüzde kırk ikisi kiracı iken yüzde elli sekizi ise ev sahibi. Avrupa ülkeleri arasında dördüncü sıradayız sevgili izleyenlerimiz. E, tabii fiyatlar e, yüksek, rakamlar çok yüksek e, ülkemizde. Hatta e, fiyatların en yüksek olduğu iller de e, hemen onları da e, sizlerle şöyle bir paylaşalım. Çünkü ev fiyatları son bir yılda e, en fazla Türkiye'de artış göstermiş bu yapılan e, araştırma sonucunda. E, Türkiye'de ev fiyatları yüzde yirmi dokuz nokta artarken bu oran Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde yedi nokta üç olarak e, görülüyor. Ve konut fiyatlarında da tabii ki artışlar e, bu şekilde vatandaşların artık ev sahibi olmasını da zorlaştırıyor. İşte elli beş ülke, yüz elli şehri kapsayan araştırmada İzmir, İstanbul, Ankara ilk on sırada. Yani ev fiyatları en fazla İstanbul, Ankara ve İzmir'de de artmış iki bin yirmi bir yılın ilk çeyreğinde sevgili izleyenlerimiz. Allah evi olmayanlara yardım etsin diyoruz. İnşallah onlar da en kısa sürede ev sahibi olurlar diye temenni ediyoruz. Ama bu rakamlarla şöyle bir hani sizlerin de şu anda bu haberi dinlerken söylediklerinizi duyar gibiyim. Bu rakamlarla Hakan Bey çok zor dediğinizi de duyar gibiyim. İnşallah sağlıklı bir ev sahibi olursunuz diyelim.